Duvar kağıdı e, uzun ömürlü olması sebebiyle ve e, uygulama kolaylığı e, nedeniyle boyaya karşı daha kullanışlı. E, evet, maliyeti boyaya karşı biraz daha yüksek ilk aşamada. E, fakat e, beş sene, en az beş sene veya hatta e, on iki sene kadar kullanılabilen duvar kağıtları olduğunu düşündüğümüzde e, gerçekten boyaya karşı çok daha kullanışlı bir ürün. E, onun dışında duvar kağıdıyla boya ile elde edemeyeceğiniz görünümler elde edebiliyorsunuz. E, dar bir mekanı daha geniş gösterme imkanına sahip oluyorsunuz veya e, alçak tavanlı bir yere çizgili bir duvar kağıdı uygulayarak e, bu da tavanın daha yüksek algılanmasını sağlayabiliyorsunuz.